Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. TYT 17. denemenin analiziyle beraberiz. TYT 17. deneme nasıl bir denemeymiş? Nasıl bir denemeymiş? Hadi beraber bakalım. TYT 17. deneme arkadaşlar 7 üzerinden 5-15'lik, yani son 12 yılın ÖSYM seviyesinde kolay bir denemeymiş. %15 oranda tam yapılmış. Tam yapanlar kim? Matuidis, Baristan, Şahin Nafiye, Nafiye Şahin'dir o. Tuğba Sarıkaya, Simay, Tuygun, Emre Nerdur, İrem Altaş ve Muhammed. Tam yapan arkadaşları her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Tebrik ediyoruz. Bakalım sorularımız neler? Hangi soruları kaçırmışız? Hangi sorularda ne gibi yanlışlar yapmışız? Bu yanlışları düzeltmek için neler yapmamız lazım? Birinci soru element adı sembolü eşleştirmesi son 12 yılda çıktı 2-3 sefer. Tam sayısını hatırlamıyorum ama ÖSYM'nin sorduğu bir soru tipi. Tamamen ezber. Aynı zamanda bu Spotify'da var. Bu elementlerin isimlerini ezberleyemiyorsan Spotify'dan aç dinle. Sodyum Na, kükürt S, civa Hg şeklinde. Yani 1 B, 2A, 3C cevabımız E seçeneği. Kolay bir soru. Yapılma oranı zaten %100'e yakın. Güzel. Hadi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda atom konusuyla ilgili zor olmayan bir soru. Elektron eksi yüklü bir taneciktir. Doğru. Proton sayısı, nötron sayısı kütle numarasını veriyor. Doğru. Yüksüz bir tanecikte elektron sayısı proton sayısına eşittir. Nötrona değil. Farklı element olmanın şartı proton sayısının farklı olması. Doğru. Nötron yüksüzdür. Doğru. %94 bir kişi A, bir kişi D, iki kişi E demiş. Yani bir daha bir atom konusunun genel kavramlarına bakmak, konu tekrarını izlemek lazım. A, D ve E diyenlerin. Çünkü atomla ilgili gerçekten çok zor olmayan bir soruydu bu. Bunu mutlaka yapmamız lazım. Hadi o zaman üçüncü soruya bakalım, değil mi? Üçüncü soru ne? Anlık dipol ve kalıcı dipol. Bununla ilgili notlar hem kanalda hem Spotify'da var. Spotify'da bunu dinleyebilirsiniz. Anlık dipol apolar, kalıcı dipol ise polar demek. Yani hangileri apolar, hangisi polar diye soruyor. Hatırlıyorsanız element molekülleri apolar, X1, Y1 şeklindeki moleküller polar, element molekülleri apolardı. XA, YB şeklindeki moleküllerde de Lewis nokta yapısına bakıyorduk. Lewis nokta yapısında merkez atom hiç boşta elektron bırakmıyorsa, yani bütün elektronlarıyla bağ yapıyorsa CH4'teki gibi apolar, fazla elektronu ortaklanmamış elektronu kalıyorsa polar oluyordu. Dolayısıyla 2 yalnızca kalıcı dipol, diğerleri anlık dipol. Yine bu polarlık apolarlık konusunda karşınıza gelebilecek kolay sorulardan biri. Bu 11 kişi ve bu 7 kişi, şu 3, şu 1 kişi de tabii. Yani toplam testi çözenlerin %34'ü 33.3'ü ediyor. Lütfen bu konuya bir daha baksın. Spotify'dan dinlesin, kulaklarını takıp polarlık, apolarlık, polarlık.
Apolarlık diye. Paraksilen kimya tabii ki Spotify'daki de adımız. Bunu iyice öğrensin. Çok zor değil. Bir sefer öğrenirsin unutmazsın. Dörde baktığımızda maddenin hal değişimi ile ilgili son yıllarda sorulmayan bir soru tipi arkadaşlar. Son 10 yılda 2017 öncesinde hep sorulmuş. 2017 sonrasında grafikle ilgili çok soru sormuyorlar. Katı sıvı gazın özellikleriyle ilgili soruyorlar. Hadi bakalım. X maddesi safmış. Saf bir madde soğuyorsa ve iki defa hal değiştiriyorsa şöyle gaz sıvı katı diyebiliriz. T1 T2 zaman aralığında katı sıvı değil, gazdan sıvıya geçiyor. T3 T4'te madde heterojendir. Evet. Maddenin yoğuşma yani gazdan sıvıya geçme sıcaklığı A'dır. Evet, 2 ve 3 doğru, 1 yanlış. %67 bu soru için yine düşük bir oran. Yani standart şeyler sorulmuş. Hani gaz sıvı katı, burası gaz sıvı. Mesela buraya gaz sıvı karışımı diyerek de sorabilirdi bunu. Bu yine yanlış olurdu. Çünkü bu bir karışım değil. Saf madde. Burada madde gaz sıvı heterojen halinde. Karışım kelimesini kullanamazsın. Dikkat et buna. Burada katı sıvı heterojen halinde. Yine katı sıvı karışımı diyemezsin. Mesela buzlu su bir karışım değildir. Buzlu su heterojen saf maddedir. Böyle istisnai şeyler de sorabilirdi. Standart bir şey sormuş. Çok yanıltmamış sizi ama yanlış yapmış bu arkadaşlar. Lütfen bu noktalara dikkat edelim. Hadi 5'e bakalım. 5 kimyasal tepkimelerle ilgili, kimyasal hesaplamalarla ilgili bir soru. Kaba baktığımızda katıyla gaz birleşip katıya dönüşmüş. Katı kütlesi azalmaz, artar. Hani bu katıya 10 gram, bu katıya 5 gram dersen kafadan atıyorum birleşme oranını. Başta 10 gram katı varken şimdi 15 gram katı var. Kaptaki toplam kütle tabii ki değişmez. Fiziksel kimyasal olaylarda kütle korunur. Bunu artık biliyorsunuz değil mi? Toplam atom sayısı da yine fiziksel kimyasal bütün olaylarda korunur. Yine bu da son 10 yıldaki osym seviyesinde çok zor soru sormuyor. Standart bilgiyi bilen öğrencinin çözeceği soru soruyor. Yapma oranına baktığımızda buna rağmen çok düşük. Çok düşük. Yani hani 15 kişi B yalnız 2 demiş. Toplam atom sayısının değişmeyeceğine yanlış demiş. Halbuki tepkime de denk bakın. Bir tane Zn, bir tane O var. 2 atom girmiş, 2 atom çıkmış. 17 kişi E demiş. 1, 2, 3 katı kütlesi azalır'a doğru demiş. Bak girende katı ve gaz var. Ürünlerde hepsi katı. Kütlenin korunum yasasını düşün tatlım. Katı ve gazı topluyorsun, toplam katı oluşuyor. Kütle mutlaka katının kütlesi. Toplam kütle değil tabii ki, artar. Lütfen bunlara çok dikkat edelim. Bunlar çok önemli şeyler. Altıncı soru nerede? NaCl'nin suda çözülmesi verilmiş. Bakın NaCl artı ve eksi yüklü iyonlarına ayrılmış. Artının ve eksinin etrafını su sarmış. Yani burada iyonla dipol arasında iyon dipol etkileşimleri oluşmuş ve tuzun iyonik çözünmesi meydana gelmiş. Asit baz tuz suda iyonik çözünür biliyorsunuz.
İlk aşamada NaCl bileşiği kendi iyonları arasındaki etkileşim zayıflar. Evet, çözünme 3 aşamada gerçekleşir. Tuzun molekülleri, molekül demeyelim de kristalleri arasındaki etkileşim zayıflar. Suyun iyonları, suda iyon mu var? Dur, dur baştan alayım. Kavramları hep yanlış kullandım. Tuzun kristalleri arasındaki etkileşim zayıflar. Suyun molekülleri arasındaki etkileşim zayıflar. Tuzla su arasında yeni etkileşim oluşur. Budur. Yani çözünen zayıflar, çözücü zayıflar, çözünenle çözücü arasında yeni etkileşim oluşur. Çözünme böyle gerçekleşir. Hemen bakalım. İlk aşamada tuzun kendi iyonları arasındaki etkileşim zayıflar. Of course bebeğim. Su moleküllerinin negatif kısmı tuzun pozitif kısmına yönelmiştir ki öyle olması lazım. Yani hani eksi artıyı artı eksiği çeker değil mi? Na ve Cl iyonları su molekülleri tarafından sarılmıştır. Evet. Hatta hatırlıyorsanız bu olaya NaCl'nin değil genel olarak bir maddenin su moleküllerinde çözülmesini, etrafını su molekülleri sarmasına hidratasyon diyorduk. Hidratasyon. Eğer tuzu biz su dışında bir şeyde çözmüş olsaydık bu solvatasyon olacaktı. Bir molekülün su tarafından sarılması hidratasyon, su dışındakiler tarafından sarılması solvatasyon ki bu soruya rağmen, bu kolay soruya rağmen yapma oranımız düşük yine ya. 11 kişi D demiş, 2 3 demiş. NaCl'nin iyonlar bak ayrılmış ya bebişim bak şimdi. Bak artı ayrıldı, eksi ayrıldı. Artık bu etkileşim zayıfladığı şekilden görülmüyor mu? Bilgi olarak da bilmen lazım da şekilden de görülüyor. Dikkat etmelisin bence buna. Hadi 7. soruya bakalım. 7. soru asit baz tepkimesinden yine çok yanlış yaptığınız bir soru. Bunu artık denemelerde 2-3 denemede 2-3 denemede 1 veriyorum. Spotify'a attım. Kanala tüm tepkimeler diye attım. Artık Paraksilen öğrencisi bunu yanlış yapmasın. Paraksilen öğrencisi bu soru çıkan bütün denemelerde ve gerçek sınavlarda tam yapsın istiyorum. Bu eksikliği gidereceğiz. Şimdi H2SO4 ile tepkime vermeyen iki madde var. Metal olarak altın, platin. Hem H2SO4 ile tepkimeye giren, pardon H2SO4 ile tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkaran herhangi bir metal. Metal ne ya? Tüm metaller arkadaşlar bakır, civa, gümüş, altın, platin dışındaki bütün metaller bütün asitlerle sülfürik, nitrik dahil bütün asitlerle hidrojen gazı açığa çıkarır. Yalnız bu 5 metalden bakır, civa, gümüş, altın, platinden 3'ü yani bakır, civa ve gümüş sülfürik asitle SO2, nitrik asitle NO2 oluşturuyor. Dolayısıyla X altın ve platinden biri, Y herhangi bir aktif metal, Z de bakır, civa, gümüşten biri. Cevabımız A seçeneği oldu. Evet, %75 bilmişiz. %14 C demiş. Bakır sülfürik asitle girer ama arkadaşlar sülfürik ve nitrik asitle girer bakır. X'e bakır diyemezsin. X ya altın ya platin. Buna dikkat etmek zorundasın.
Anlaştık değil mi? 17. denemenin çözümü de bitti. 18. deneme de yayında, 19'da bugün yarın atacağım bu videoyu izlediğinizde. Belki atmış olurum. Paraksilen.com'dan online denemelerden dikkat et veya paraksilen.com/tyt19 yap. Adresleri kolaylaştırdım artık. Slash TYT1 yapıyorsun, TYT2 yapıyorsun, TYT10 yapıyorsun, direkt geliyor. Ve seviliyorsun. Kendine iyi bak.